Bizim arkadaşla konuşurken şey dedi bana.
Hadi ya.
Videolarda hiç böyle video çekiyormuşsun gözükmüyor. Böyle random çekiyormuşsun video. O yüzden intro yapmam lazımmış videoları. Ha.
Cutscene girecek. Aragami, Aragami, Aragami.
Sesler çok az geliyor bana sanki ya.
Yo değil oğlum fazla. Bu ne lan bu kadar kötü müydü?
<laughs> Aha.
Oyun içi görüntü koysaymış.
Geldi.
Oyunun gizlilik mekanikleri güzel ya, seviyorum ben bu oyunu.
İki tane yarrak kafa olarak.
Aragami. Bak gölgelerde bak bak tipe bak, tipimize bak. Oo.
Oo, aşağı gidince Oo.
Yere gölge koyabiliyoruz.
Ne oluyor? Neyse çok konuşmayacağım.
Ruh işte ya.
Oynayak amına koyayım ya. Karı bizim mi Yasin?
Hayır ama biz bunu şey yapıyoruz herhalde.
Ne yapıyorsun?
Neydi bu? İtaat mı? Buna serve.
Evet.
Evet işte. Sen elleyebiliyor musun?
Ben seninle aynı konumdayım herhalde.
Ya şu an yazıyı geçebiliyor musun?
Host sendeyiz. Ben değilim. Ben geçemiyorum. Sen geçebiliyorsun.
Ha.
Geç geç. Boş iş bunlar konuşmalar. Hızlı hızlı geç. Aa, dur. Aa, bekle geçme.
TP.
Şöyle press right. Neyse Yasin sen bunu anlatırsın ya. Ben okumakla uğraşmayacağım.
Sol tıkla gölge koyabiliyorsun bazı şeylerde.
Aa.
Gölgenin içinde durmazsan skill atamıyorsun diyor, görüyor musun? Skill'lerimiz de oluyor. Işıkta güçlerimiz gidiyor.
Ne diyor? Aim hold. Ha böyle direkt üstten atabiliyoruz. Anladım.
Bu oyun iki kişi oynanacak bir oyun değil bu arada. Bunu nasıl yapacağız acaba? Çok merak ediyorum.
<laughs> Dur bakalım ben de bilmiyorum.
Katanamızı alacağız. Alalım artık ha. Güzel.
Aldık mı lan? İyi.
Aldık aldık.
Dayı bu ne? 3 saniyede bir cutscene giriyor amına koyayım.
Ya vallahi umurumda değil ya.
Kesiyorum pezevenk.
Gel gel.
Tamam.
Stealth dedi, adama gözükmemen lazım da.
Tamam okey bu arada. Ben XP geldi.
Adama bak, gölgelere yiyoruz adamı. Gölgelerle yiyoruz seni.
Ha.
Tamam şimdi.
Ne diyor?
Stealth zamanı Mustik.
Aa.
Stealth zamanı. Sen sağdan ben soldan.
Oo. Crouch. Hacı basılı mı tutmam lazım siktir. Ayıktı lan çocuk, eline kılıçla geliyor.
Yedim ben birini. Kaç o zaman?
Dur mal edeceğim, mal edeceğim.
Ben ortadakini yiyeceğim şimdi. O da öldü.
Siktik. Ne oluyor lan? Niye yukarı bakıyorum? Ha, yukarı TP'lenmem lazım.
Ananı. Lan ne oldu? Lan Mustik öldü lan.
Ana! Tekme atıyordu oğlum adamlar. <laughs>
E zaten gizlilik oyunu oğlum.
Ya desene amına koyayım.
Seni nasıl kaldıracağım?
Siktir et, devam et. Ben kendi kendime kalkacağım herhalde.
Seni nasıl kaldıracağım?
Ya da ömrümün sonuna kadar ölü kalacağım. Bilmiyorum. Bir şey oldu ki.
Geldin.
Oh.
Geldin geldin. Ha, bura tehlikeli.
Şurada, ben şuraya TP'leneceğim bir. Şöyle.
Gölgede durursan görmüyorlar ya.
İlk önce şu lavuğu kesmemiz lazım.
Yukarıdayım. Mustik ha, görür ki her türlü. Boş ver. Tamam. Onu yok etmen lazım Mustik ama yere yok et onu, yok et.
Ha, görmedi, görmedi, görmedi. Ha, yok mu etmem lazım?
Gördü gördü. Adam onu görünce etrafı aramaya başladı.
Bunun arkasına geçeyim. Geçemiyorum. Staminam yok.
Bak burada gördün mü?
Eyvah eyvah. Beni gördü ya.
Mustik beni de buldular. Öldün mü?
Yasin. Öldük.
Öldün mü?
<laughs>
Aman koyayım. Ya düzgün oyna ya. <laughs>
Dur dur. Nasıl temizliyoruz? Yasin nasıl temizliyoruz?
F ile. F F.
Temizlenmiyor.
F'ye basılı tut.
Ya olmadı.
Öldün.
Olmadı çünkü.
Öldün ama.
Zaten.
Bak öldürdün. Yere düştü bak.
Evet.
Geliyorsun.
Ben de öyle bir şey çıkmıyor oğlum. Ben F'ye bastım yarım saat.
Ve gördün mü? Assassin dediğim böyle olur.
Lavuk hala üstte bekliyor ha tepemde. Sıçtın.
Haydi görüşürüz.
Ha iyi Allah'tan. <laughs> Çok önemli değilmiş ya. Unspent skill points available. Neye basayım Yasin buradan?
Bakayım la ne var?
Ha, Cost Shadow. Bu Shadow'u açmak için. Tamam.
Dur karı.
Başlasın.
Sağdaki lavuğu alıyorum.
Unutma bak F ile izlemeyi. Oo. Hadi ya.
Dur bir.
Bir yerde gölge var ki. Atmana gerek yok yani.
Bitti mi?
Bitmiştir herhalde.
Var var.
Ben bir şöyle bir şey.
Burada her yer karanlık. Güzel bak. Ben bunu değiştim Yasin. Bir sakla şunu.
Mükemmel bir şey yapalım mı? Ama neyse şunu alayım.
Sakla onu ilk önce, sonra yaparız.
Neyse dur şunu alayım da bir.
Ayaktayken peki gölgede gözüküyor muyuz?
Ha, gözüküyorsundur. Müstik gel, bu adamları kombolamamız lazım.
Tamam. Hangisini alıyorsun Yasin?
Onu al, onu al, onu al, onu al, onu al. Combo.
Bu geliyor. Siteye geçtik. Niye?
Aa burayı hatırladım bak, burayı güzeldi.
Follow the Raven. Parşömeni alıyorum.
Lan parşömen var mı?
Sen göremiyorsun ama galiba. Sen onları önceden aldığın için.
Nerede?
Bak bakayım masanın üzerinde var mı?
Ne? Ha burada oğlum var işte. Var aldım.
Geldi mi skill point?
Burayı da hatırladım. Bayağı güzeldi. Lan konuşma lan abi.
Ayıktı Yasin. Lan üstteki...
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Kaç.
Amacımız stealth am.
Ay yaşıyor musun sen?
Ay özür dilerim.
Selamünaleyküm. Yasin aynı anda Yasin şunu da görmüyor.
Biz gel combo yapacağız.
Aynen aynen. 3 2
Dur bekle bekle bekle.
Sağdakini alıyorum.
Tamam hadi. Yoba. <laughs> Uzaklaşsın öyle ha.
Yasin önlü arkalı yapmamız lazım. Nereden geldiniz?
Öldürdün mü?
Helal. Kızımıza.
<sighs> Oh shit. Ah shit.
Öldür onu.
Yasin.
Oha okladı seni.
<laughs> Yasin.
Kaçtım.
Yasin ben dojlamışım var ya bir. Ananı sikeyim. Öyle böyle değil.
Öldür. Git öldür.
Lan buradan iyi hakim tepeye çıktığımız zaman gerisi kolay.
Onu da öldürdüm ha.
Değiyor. Kör oldu. Lan Yasin. Yasin adama ne yaptın? Kaldı böyle.
<laughs> Yok ettim adamı boşver. Seni izleyeceğin çok kötü ya. Hikayesi bok gibi oyunun.
Ananı.
Ananı.
Sen bilmiyor muydun nasıl olduğunu?
Ananı bir daha öldüm.
Sen nasıl öldün lan bir daha?
Lan bir daha öldüm Mustik. Doğduğum gibi öldüm.
Nasıl öldün amına koyayım?
Tövbe estağfurullah.
Amına koyayım. Hadi gel bakalım Yasin'cik.
Parşömen var.
Ben kime dalıyorum? Hoppa. Adam.
Adamlar 3 kişi geziyor.
Öl. Öl. Ana oyun sattı.
Sinersin.
Golden Bridge.
Ananı. Ha burada başladık.
Ben mi tankım biraz daha koyayım ya?
<laughs> Evet.
<laughs>
Tepelenerek.
Çok mantıklı. Hayır. Salakellezine en'amte aleyhim gayril melgubi aleyhim veleddallin.
<laughs>
Bok gibi de okudum. Amin. Amin. Cümlemize hadi bakalım.
Amin.
Hem vuruyorsun hem de Fatiha'sını okuyorsun Abdülhey. Elini yüzüne sür, millet bakıyor.
Yeter mi Mustik ya?
Sıkma oğlum, ben buradayım amına koyayım. Bu ne lan?
Aa tekmiş ya bak. Ne ya yaptı.
Bana çalma amına koyarım. Abi bize gitti bitti herhalde. Yasin kalk. Adam da tam ışığın ortasında durmuş amına koyayım. Gel beni sik diye. Gel sikeyim.
Arkasında ki, arkası dönüyor olanı sen öldür. Bana dönük olanı ben öldüreyim.
Ben şunu aldım ya. Ananı sikeyim. Yasin kaçtı.
Abo counter attı lan. Sen de mi öldün?
<laughs> Ne oldu az önce amına koyayım?
Counter attı, counter attı. Double denedim olmadı.
Bütün enerjimi sikti attı ya. Gel gidelim.
Mesela bak görüyor musun? Counter atıyor. Bak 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 bak. Öldürdü. Bu eleman biri abi galiba.
<laughs> Bu abi biri mi?
Yanına yaklaşıyorsun.
<laughs>
Yanına yaklaşıyorsun. Şey ananı oha bak bu da yaptı.
Eh.
Gözükmeden gitmen lazım. Direkt şeye counterlıyor, stun atıyor sana.
Sikerim gözükmemesine. Amına koyarım. Ah.
Öldün ki.
Pezevenk animasyon bitmesini bekleyeydim bari. <laughs>
Bunlar gelişmiş, bunlar gelişmiş adamlar ya.
Bu abi birisi olmuş.
Aynı anda öldürmemiz lazım işte bunları yoksa counter yiyoruz her türlü.
Tamam. Tamam.
Arkası dönük olanı mı alıyorsun yoksa diğerini mi?
Ben bana göre sağdakini alıyorum. Anladın mı?
Tamam tamam.
Uzaktaki olanı.
1, 2, 3.
2, 3. Ay ay.
Aa.
Nereye gideceğim ki şimdi?
Vay özür dilerim.
Ya abi sağ tık bastım, enerjim kalmamış.
<laughs>
Buna koyayım. Yasin bir şey fırlattı lan sana. Koşuyor.
Bak counterladı. Seni de öldürdü.
Kaç kişi var lan burada? Nasıl?
Yanlışlıkla öldürdü beni. Vallahi yanlışlıkla öldürdü.
Orada bir şey var mı Yasin? Burası bitti çünkü.
Ya bilmiyorum, gör öldürmedim ki. Oradan işte.
Allah Allah. Ulan nereye gideceğiz biz? Aha. Bu mu seni siken Yasin kardeşim?
Evet.
Gel lan. Lan bu kim?
Ya öldürdün işte. Evet, burası. Ha bak orada Dark Souls göndermesi var. Bak. Bonfire var. Önüne de diz çökmüş eleman.
Yandı.
Tam çık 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 çık. O hadi hadi git.
Geri mi döneceğim? Dümdüz.
Oğlum o işte kırdığın kürenin olduğu tarafa doğru gideceksin.
Şimdi gideceğim yere görünce anlayacaksın.
Düşme düşme. Heh.
Onu. Bak şimdi buradan bir sağdan girdik. Sağ temizledik, dolandık, sol temizledik, geldik. Ama bitmiyor burada.
R'ye bas R.
Duyuyor musun sesi?
Bak hu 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 dedi. Bak bakayım etrafa.
Siktir git ama. Öyle oluyor. Aa öyle mi oluyor?
Lan vallahi dedim mal. Dedi, lan salak kuş bakıyor etrafa sana gösteriyor sonra. Kuş bir işaret olması lazım oğlum bir yerde işaret.
Sadece uuu sesi geliyor. Başka bir ses işaret yok.
Allah Allah.
Gördüm herhalde lan. Sağ tarafta bir yer var. Görüyor musun? Bak duvar var sağda kapalı.
Oraya nasıl gideceksin? Nasıl gideceksin?
Üstten gideceğim ya. İşte aynı anda combo yaptığımız yer burası. Ha burası açılmış.
Öleyim mi? Geri çıkmakla uğraşamayacağım.
Ya suya atlasana Allah için ya.
Evet evet evet, gel gel.
Vallahi yarım saattir oyun izliyorum mal gibi.
Ne koyayım, öldür ben tam amına koyayım ya.
Atla şurada gözüküyor işte, exit the area diyor. Allah belanı versin ya Mustik ya.
Ben başta geri gitmeye taraftarıydım ya. Sen benim aklımı çeldin.
Cidden geri dümdüz geri mi dönmemiz gerekiyormuş? Ne saçma bir olay bu ya. Şu chapter bitsin, başka bir şey istemiyorum. Allah'a şükür. Gene C. Çık şu oyundan. Çık şu oyundan. Ha burası. Buradan bahsediyorum. Bak buraya. Burada deli ol. Burada daha deminki bölümde zorlandık ya. Burayı hiç geçemeyiz. Direkt çıktım Mustik olandan düşüyor.
Zorlanmadık ki bölümde. Sadece benim R tuşu çalışmıyor. Normalde R tuşu basıp exit the game deseydi zaten benim için oyun bitmişti ama.
Neyse.